Ne?
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte dost, do, aman büyük kale çekiyoruz.
Ben
Evet. Çok güzel bir giriş oldu. Ay ay. Gir şuna. Gir. Bu arada arkadaşlar en, en az sizden bir yirmi milyon abone istiyorum. yirmi milyon, evet.
Aa!
Evet. Geldik. Lan. Ha yok bir şey olma. Lan.
Oğlum bu arada şu an arkadaşım videoda sesin haberin olsun.
Aren. Aren.
Ne?
Kanka bizim piramit nerede?
Ne?
Piramit yok oğlum.
Gerçekten ben daha gelemedim. Bekle.
Kanka.
Neyse lan.
Neredesin sen? Ne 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 ne. Neyse oğlum, bir tane piramit gitmiş sadece. Başka hiçbir şey olmamış. Neyse oğlum. Piramit de zaten oğlum önemli değil ya.
Bir binamıza bak, binamıza bir şey olmuş mu?
Ne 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 oğlum, neredesin ki sen?
Ben daha gelemedim. Binamıza bak, belki bir şey olmuştur. Ona kaç yıl emek verdik.
Hangi bina?
Sizin yaptığınız apartman var ya.
Lan! Sen ve benim evime bir baksana. Sen ve benim evime bir bak.
Lan niye dolmuş evin?
Patlamış.
Lan.
Neyse oğlum.
Gel lan bina... Lan.
Lan.
Lan. Binamıza ne olmuş lan?
Ne olmuş? Lan!
Yavaştan.
Efendim.
Sana kötü bir haberim var.
Efendim.
Beni niye üye yaptın oğlum?
Nasıl üye?
Beni üye yapmışsın.
Ben sen üye falan yapmadım ki.
Tamam geri düzeltsene beni operatör.
Tamam oğlum yaparım da. Sıkıntı yok da oğlum. Patlamış lan burası.
Havayı gündüz yapamıyorum.
Sen yaptın değil mi bunların hepsini?
Vallahi ben yapmadım. Benim oyunum gidiyor hatta. Gazlar arasında da donup kalıyor.
Tamam yaptım seni operatör. Bir sabah yap.
Oğlum sen beni bir operatör yapsana ya.
Yaptım yaptım.
Tamam yap.
Lan!
Tamam.
Bu ne lan?
Ne oldu?
Bu ne? Gel buraya. Patlama olmuş oğlum burada, gel.
Neredesin ki?
Ar- e, apartmanın yanındayım, gel. Garaj yapıyorduk ya.
Ne oldu?
Garaj yeri patlamış.
Abi lan. Niye bu Creeper arabası suda?
Allah bilir de gel oğlum.
Kemal Kaan, ben bunların simgesini biliyorum.
Efendim. Ne?
Bak. Lan benim eşyalarım sıfırlanmış. Gerçekten.
Tamam neyse oğlum, bir şey olmaz. Arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Yoksa Aren benim düşündüğüm mü diyeceksin?
Arkadaşlar. Bak bizim yıldızın oraya gel. İlk başta arkadaşlar anlattığım yıldızın oraya gel.
Arkadaşlar buranın ilk başında şurada Aren'in bahsettiği bir yıldız vardı.
Gelsene lan.
Geldim ya, önündeyim.
Gel yanıma gel.
Yanındayım ya. Lan kanka bu şey.
Lan benim oyunum dondu.
Kanka bir şey diyeceğim. Neredesin lan?
Heh. Bak. Bak elimde ne var Kemal Kaan.
Evet oğlum, ben de onu diyecektim bak. Bu Nether yıldızına benziyor. Bir atalım.
Bu buna benziyor.
Ne oldu lan? Hiçbir şey olmadı. Lan.
Lan.
Oğlum koyun spawn oldu lan burada.
Benim oyunum dondu lan.
Ne alaka lan?
Valla. Bak göstereyim mi?
Lan!
Lan.
Arkadaşlar gördünüz mü? Koyundan bu çıktı. Koyundan Nether yıldızı çıktı.
Oyundan çıktı lan.
Evet oğlum, sen neden oyundan çıktın?
Ben mi çıktım?
Evet.
Ben otomatik çıktım lan bir anda.
Oyundan çıktın oğlum.
Otomatik bir anda oyun beni attı.
Arkadaşlar ben şu sağa ya bakmak bile.
Benim internetim de şu an iyi.
Lan aksolotlar.
Ne oldu?
Kanka hani şey var ya bizim şey.
Ne?
Adı ne şu müze. Aksolotlara kanka hiç.
O uçaksız o aksolotl öldü.
Ölmedi kanka. Onları ben bırakıyor, bırakıyorum ya. Onlar da yaşasın biraz.
Bırak o. Kemal Kaan.
Efendim.
Bu adamız bitebilir.
Oğlum zaten bitmiş görmüyorsun sağ.
Gerçi bitmiş. Yeni adamız nasıl olacak?
Arkadaşlar bu arada bir şey diyeceğim. Şimdi herkes şey falan diyor. Türk bayrağı patladı mı? Patlamadı arkadaşlar Türk bayrağımız. Patlamamış arkadaşlar.
Türklerin gücünü azıcık gösterdik şu anda.
Yani arkadaşlar. Lan! Şey patlamadı değil mi? Oh.
Ne?
Cami de patlamamış. Tamam arkadaşlar. Sorun yok. Camimiz patlamamış. Oğlum camiye bir şey bile dokunmuş.
Bu adanın sonu gelecek mi lan? Bu adanın sonu gelecek mi?
Arkadaşlar maalesef ki bu adamımızın arkadaşlar sonuna geldik yani.
Lan! Benim oyunda bir şeyler oluyor.
Kanka o zaman ben bu adadan arkadaşlar çıkalım bence. Çıkıyorum arkadaşlar ben bu odadan. Adadan çıktım kanka ben. Yeni dünya oluştur dedim. Oluşturdum. Kanka yeni bir ada bakalım nasıl olacak arkadaşlar.
Ya. Aşırı ya.
Ya efendim.
Kemal Kaan.
Efendim kanka.
Gel Kemal Kaan.
Ya kanka bildim.
Benden olsun mu ya?
Ne? Kanka oluşturdum dünya.
Gel.
Ne?
Ben şimdi, şimdi ben, şimdi ben bir dünya oluşturacağım. O dünyaya gel.
Tamam kanka. Ben de oluşturdum, sen de oluştur.
Dünya oluşturacağım, sen o dünyaya gel.
Tamam kanka geleceğim. Ben de bir dünya oluşturdum. Hangimizinki iyiyse ona gidelim, tamam mı?
Ben söyleyeyim mi?
Söyle.
Video
Oğlum ne oluyor arkadaşlar? Aren'in interneti arkadaşlar çok kötü ya. Şu arkadaşlar güzel bir yer bulalım hemen. Nether portalı varmış da şurada, yok istemeyiz. Evet arkadaşlar. Yeni adamımızı arkadaşlar belirliyoruz. Aren de arkadaşlar bir açmadı gitti ya. Gene arayayım. Aren.
Gel benim adama gel. Kemal Kaan.
Nasıl bir ada ki seninki?
Kemal Kaan.
Efendim.
Benim adama gel.
Geleyim kanka, sen beni e, davet et.
Bu ejderha adası burası.
Göster kanka.
Dur bir dakika, seni davet edeyim. Ettim.
Geldim. Hatırlıyor musun lan? Eskiden her zaman böyle sen beni davet ederdin.
Bak Kemal Kaan bak. Bak.
Nasıl lan?
Dişsiz oğlum, dişsiz. Kes.
Kanka bir hata oluşturdu diyor de, diyor kanka.
Alaka oğlum.
Ha katıldım, katılıyorum, dur dur. Gene kanka bir hata oluştu diyor.
Ama sana bir kötü haberim var.
Evet.
Asla, dişsiz sadece bir kez koyuluyor oyunda.
Kanka tamam da oyuna giremiyorum. Seni ben bir davet edeyim. Sen gel benim adama.
Senin adan nasıl?
Yeni ada oluşturacağım o yüzden. Ya oğlum karla kaplı bir yere geldim ya.
Kemal Kaan.
Efendim.
Orada cennet adası bulmaya çalışalım. Cennet adası koyalım.
Zaten öyle yapalım da cennet adası bence.
Evet cennet.
Ya oğlum buzla kaplı bir yere geldim. Ben yeni kaydet ve çık yapacağım. Ay ay. Artık iki saattir yapıyorum. Ama artık lütfen gelsin ya.
Oğlum uçarak buluruz.
Belki bulacağız.
Geliyorum şu an.
Neye?
Geliyorum. Senin sunucuya geliyorum.
Şu an girdim ben.
Evet, ben de daha yeni gördüm. Sunucuya yerleştiriliyor. Oyun müzikleri geliyor.
Hareket etme kanka, bir hareket etme.
Niye?
Bir sürprizim var sana.
Tamam, yükleniyor şu an.
Dur.
Hiç hareket etmiyorum şu an.
Tamam.
Sadece çimen mimen kırıyorum.
Hayır oğlum. Ee, çimen falan kırmak da yasak. Oraya bak, oraya bak, oraya bak, oraya bak. Şuraya bak. Şuraya bak. Şu tekneye bir otur. Ya bir buraya gelir misin kanka? Bir buraya gel. Buraya. Tamam. Buraya ha, şuna bir otur. Tamam.
Eşek ne yapacağını anladım oğlum.
Yanmayacak yanı.
Aynen.
<laughs>
Hadi anne. Anne.
Gel sen o taraftan, ben bu taraftan. Bulan birbirine ışınlanır. Aren buldun mu?
Ne?
Buldun mu?
Neyi?
Şeyim. Şey adasını. Cennet.
Cennet adasını daha bulamadım. Bekle, ben bir şey yapıyorum.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun ki? Oha kanka. Köy keşke arasaydık ya. Kanka keşke köy arasaydık.
Niye?
Çünkü bir tane buldum da.
Hadi. Dizimize Evet.
Kanka ben bayağı fazla bir geziniyorum ya buralarda. Arkadaşlar bu arada abone olun, like atın.
Lan biz videodaydık değil mi?
Yok değildik. Arkadaşlar o zaman biz burada kapatalım. Biz arkadaşlar bulunca, hatta yok ya kapatmayalım.
Yapma he.
Ya oğlum şu gıcırtı var ya, gıcırtı.
Evet.
Onun olduğu yeri bile buldum. Hala ama şey bulamadım ya.
Ben çok güzel bir şey yaptım.
Ne yaptın?
Heh, bak göstereyim mi? Bak.
Göster.
Bak.
Ya bir git ya. Ben burada ne yapıyorum?
Bir gördüm.
Sen burada ne yapıyorsun?
Tamam hadi ben, ben de arayayım.
Sen aramadın mı hiç?
Aramaz.
Ya oğlum ben bir tane daha gıcırtı yeri gördüm, buldum ya.
Ben de full maden gördüm oğlum. Kanka.
Efendim.
Beni operatör yapsana, izleyici moda geçeyim.
İzleyici moda mı?
Ha, izleyici modda daha hızlı oluyor.
Operatör değil misin sen? Operatöre zaten geçince sen hızlı bul, tamam mı? Hızlı bul.
Geçirsen beni bir operatöre.
Geçirdim. Aa buldum. Buldum cennet adasını.
Yemin et.
Yemin ederim.
Allah'tan beni operatör yaptın. Sana T P'lenebiliyorum. Oh.
Ne o? Nerede lan?
Bak. Yukarı çık.
Yok.
Ya burada bak.
O ne? Cennet adası.
Dur lan, aklıma bir şey geldi. Bu ağaçlardan buraya bayağı fazla koyalım mı?
Cennet adası be.
Ee, bir de
Sen videoyu kapattın değil mi?
yok, kapatmadım, kapatmadım.
Gerçekten mi?
Vallahi kapatmadım.
Arkadaşlar o zaman like atıp abone olun.
<laughs> Max Aren'in dediği şey.
Evet. Ama abone onlar önemli çünkü. Abone olmaları. Bizim için çok önemli. Gel Kemal Kan burayı büyütelim.
Ben ne yapıyorum buraya biliyor musun?
Büyütüyor oğlum.
Bu fidanlardan ekliyorum ben buraları.
Ben, ben de ekiyorum şu an. Oba.
Bir senin yanmana bak. Bir senin yavaşlığına bak. Bir de benimkine bak.
Ben yavaş yapıyorum.
Benimki bayağı hızlı. Dirim, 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 dirim.
Oh. Bir sürü ağaç çektim.
Kanka şurada cennet adasının devamı var.
Güzel. Bakayım.
Ama birazcık uzakta.
Aa, hala. Oha, tam koyulacak bir yer buldum hani. Ha. Çok güzel oldu lan.
Ne?
Cennet adası. Bak arı gelmeye başladı.
Ne gelmeye başladı?
Bunlar baba dizi izliyor. Kemal Kan bak. Bak bak. Kemal Kan.
Ne oldu?
Arkana bak.
Arkama mı bakayım? Ne oldu?
Bak ne yapıyorum.
Aa evet, yapım lazım.
Gel böyle yapalım.
Sen yap, ben ağaçları büyüteyim. Hatta ben de yapacağım, gel.
Bu arada arkadaşlar eğer bu adamımızın ismi ne diye soracaksınız sanız. Bu adamımızın ismi Cennet Adası. Ar- Kanka burada da videomuz bitsin lan. Kanka burada da o zaman videomuz bitsin. Değil mi Aren? Bay bay arkadaşlar. Bu arada bir şey diyeceğim arkadaşlar. Lütfen abone olun.